Düşlerin anlayacak da Dön haline bak Aldı dünya çantasını Gidiyor bıraktı bize fazlasını Dönüp bakmaz arkasına Bir de gel tat kalbimin bombasını Adaleti koydu ortasına Dön dedi döndü ki voltasına Fakirin paradana biri yok ama Zenginin meyvesini koy vodkasına Hadi gönlüm uğrunda Söyle kim kimin umrunda Yılan yazıyor koynunda Bir öpücü kondur boynundan Biraz dur başucumda, ucumda Kan ter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa Ecel bize kucak açsa Biraz dur başucumda, ucumda Kan ter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa Ecel bize Gecenin üstünden üstüne düştüm üstünden Üstüne üstü küskünler Gece küskünler Kalem köyde almışsa Güneş geceyi sarmışsa Ölüm kapıda durmuşsa Ecel sonumuz olmuşsa Gece gölgenin rahatına bak Bir de dön kaderimin bahsına bak yar Seni düşlerin anlayacak da Dön memleketin haline bak sınırı gidiyor bıraktı bize fazlasını Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombası